Evet, herkese selam. Yeni bir türle karşınızdayım. Ee, mantarımız ülke genelinde iyi bilinen, iyi tanınan, e, birçok ismi olan, şöyle parçası elimizde kırıldı. Birçok ismi olan şemsiye, turna bacağı, kedi burnu, şurayla alakalı genelde bu isim, dede böğrü gibi isimlerle anılır. En bilinen hali şemsiye mantarı. Orijinal olanını kopartmadım. Şöyle bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi yaklaşık yirmi beş santim civarında şapka çapı var. Boyutu da şöyle nereden baksanız otuz beş, otuz otuz beş santim kadar uzun. Ama bu yaklaşık altmış santim boyutunda şapkası, e, sapı olan şemsiye mantarı ben yakaladım. E, ko-, kopartmadan tanıtmaya çalışacağım ilk önce. Çünkü elde dağılıyor, şapka ayrılıyor. E, dediğim gibi şapka çapı yirmi beş santime kadar büyüyecek. Orijinal, e, şemsiye mantarı bu arada tanıttığım, yani en güvenilir olanı Macrolepiota procera bilimsel ismi. Bu arada onu söylemişken hemen, e, manalarından bahsedeyim. E, makro büyük demek zaten. Lepiota da, e, büyük lepiota demek. E, Lepiota aslında bir cins ismi. Cüce şemsiye mantarları vardır. on santimden daha küçük. Öldürücü zehirli türler. Onların cins, cins ismi Lepiota'dır. Bu ise Macrolepiota, yani büyük Lepiota. Lepiota'nın, e, manası ise pullu şapkalı demektir. Onların da görseli çok fazla buna benzer ama çok miniktir onlar. E, Instagram hesabımda, e, bir tanıtım yaptım onunla alakalı. YouTube'da henüz öyle bir videom yok. Kocaman bir şapkamız var. Gördüğünüz gibi şöyle sallanır bunlar genelde. Şapka ortasında, e, kedi burnu ismini aldığı, da pisik burnu falan da diyorlar. Şu, e, umbomuz vardır, siyahımsı. Pullar vardır. E, merkezden dışa doğru daha açılarak giderler. E, şapka altı lamellerimiz bu mantarda beyaz ve kremdir. Ki özellikle ona dikkat edeceğiz. Şurada kopardığım bir örnek vardı, onun üzerinden gidelim. E, lamellerimiz krem rengi, e, beyazdan kremedir. Bunun, e, e, aynı genusta olmasa da görsel olarak çok benzeyen yeşeren şemsiye mantarı vardır. Lamelleri yeşerir yaşlandıkça. Çünkü spor rengi yeşildir onun, spor baskı rengi. O mantar çok ciddi zehirli bir mantardır. Bir de yine tehlikeli olabilecek, yine aynı görsellere sahip, sapı zikzaklı olmayan kızaran şemsiye mantarı vardır. E, onlar, e, sindirim sorunlarına yol açabilirler. Dediğim gibi lamelleri sıktır, e, ve, e, Şu sapı da alalım. E, ve şey de biter. Biraz sonra göstereceğim. Koparmadan önce şu kopmuş sapla alakalı ufak bir bilgi vereyim. Mantarımızın yüzüğü e, sabit değildir. Bakın hareket ediyor. Görebiliyorsanız eğer. Yani sabit olmayan bir yüzük. E, uzunca bir sap. Odaklandıysak eğer. Bakın sapın üzerinde zikzaklı yılan derisine benzer desenler olmalı. Kökü de şöyle e, topuz bir kökü vardır bu mantarın. Volvası, çorabı yoktur ama topuz bir kökü vardır. Biraz kurumuşlar. Aslında ben bu mantarları tam cumartesi, e, pazar, pazartesi, salı, bugün çarşamba. Dört gün önce yavru boyutundayken fotoğraflamıştım. Onları da videoma ekleyeceğim. E, geç bile kalmışız dört günde. Demek ki bu mantarlar iki günde bu hale gelebiliyorlar. Ee, özelliklerinden bahsettim. Şimdi bu şaheseri koparalım beraberce. Şöyle kökünden çevirerek koparttık. Gördüğünüz gibi büyük bir kökü vardır. Zikzaklar daha belirgin. Dikkat ediyor musunuz? Çok güzel. Ee, şu anda koparttığım örnek oldukça e, yani tam bir kıvamında diyelim. Şöyle üstten tutayım. Şapkamız, e, sapımızdaki yüzük bir süre sonra ayrılacak. Evet, şu anda öyle zaten. Bakın hareket ediyor. Şöyle koyalım bir saniye. Bakın. Aşağı doğru geliyor. Yukarı doğru gidebiliyor. Biraz kurumuş nedense. Yani şu anda biraz daha iyi oldu. Bu mantar kızarmaz. Çizdiğimizde kızarmaz. E, ve şöyle bakarsanız e, lameller sapa birleşmeden sonlanır. E, kenarlarında hafiften böyle pürpürler, etekler bulunabilir. E, şöyle bir ayıralım. Bu arada bu mantarın sadece e, şapkasını tüketiyoruz. Şu şekilde sapını ayırdık gördüğünüz gibi. Bakın şu şekilde bir sapı var. Kemik gibi. Çok da hoşmuş. Ee, ayırdık. Gördüğünüz gibi tertemiz taze bir örnek. Şöyle kırılmışken içine de az bir şey bakıyorum. Şöyle size de göstereyim. Tertemiz, kurt yok. Bunu ya bunu tanıtmak da zor oluyor. Video tam önümde. Ee, kocaman olduğu için <laughs> biraz uzatmaya çalışıyorum. Şimdi bunu e, dörde bölüp şu şekilde dört eşit parçaya bölüp e, bir de çok aha işte gitti.
Tam onu anlatacaktım. Çok çabuk, lamelleri çok zayıf, çok çabuk kirleniyor. Çok temiz toplamak lazım. Temizliği de zor oluyor. Dörde bölüp bu mantarın en güzel tüketim şekli panelemedir. E, paneleme herkes bilir. Un, e, ondan sonra e, yumurta, ondan sonra da galeta unu ile bol yağda kızartılır. Çok fazla tuz çeker bu mantar. Yağ çeker. Ona göre dengelemeye çalışın. Kızarttıktan sonra da mutlaka bir peçeteyle fazla yağ alın. O şekilde lezzetli bir tür olur. E, onu o şekilde e, kızarttıktan sonra dondurucuya da atabilirsiniz. Daha sonradan fırında veya gene bir tavada, yağsız tavada ısıtarak çözdürüp tüketebilirsiniz. Fena değildi. Geçen sene denedim ben. Güzeldi. E, bu mantar sotelemeye, haşlamaya falan hiç gelmez. Şunu haşladığınızda böyle salyangoz gibi buruşur. Tuhaf bir eti olur. E, benim tavsiyem sadece bunu ya böyle bütün kızartın, bu şekilde gidin olduğu gibi tavada arkalı önlü kızartın. Ama paneleme yaparsanız pişman olmayacağınızın garantisini veririm. E, bu en güzel hali bunun panelenmesidir. E, bu mantar birçok alanda yetişebilir. Yani karışık ormanlarda, orman içlerinde, kenarlarında, dağ çayırlarında, e, meralarda, bahçelerde, hemen hemen birçok yerde bu mantarı bulma şansımız var. Aslında yazdan sonbahara kadar, erken kışa kadar meyve verebilir. Ama Ekim ayı biliyorsunuz mantar sezonunun olduğu ay biraz daha bol olabiliyor. Ben e, geniş yapraklı, karışık küçük bir ormanım var. Orada topluyorum. beş altı tanesi yaşlanmış gitmiş. Şöyle göstereyim. Bunları bıraktım. Yani kurtlanmamışlar ama artık lamelleri falan çürümeye yüz tutmuş. Ama bu orijinal örnek. Bir porsiyon, güzel bir porsiyon bundan yemek çıkartacağız inşallah. Ee, şemsiye mantarımızla alakalı da küçük söyleşimizi yapmış olduk. Ee, bir dahaki mantarda görüşmek üzere.